Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri C grubu mücadelelerinde İtalya ile Ukrayna karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İtalya, deplasman ekibi Ukrayna'yı ağırlıyor. Ev sahibi İtalya bu grupta üç lük koltuğunda oturuyor ve rakibi Ukrayna olarak görünüyor. Şu ana kadar iyi bir oyun oynadıklarını söylemek zor fakat bu maçı kazanarak rakiplerinin önüne geçmeyi planlıyorlar. Deplasman ekibi Ukrayna ise son maçta İngiltere'den bir puan alarak bu maça moralli bir şekilde geliyor fakat işi kolay olmayacak. Ev sahibinin gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. Vamps, tahmin M S bir V I M, bir nokta beş üst oran bir nokta elli beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.